Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cooking Simulator oynayacağız. Geçen bölüm ne yapmıştık? Etli patatesli bir yemek yapmıştık. Aynısından bir tane daha istiyor. Nasıl, ne yapmıştık? Şu, öncelikle alalım şunu. Şuraya dökelim. Hoppa. Geri diyelim. Koyalım şuraya. Şimdi önce şunları temizle. Keşke temizleseydik, sonra yapsaydık. Yine aynı yemeği yapacağız. Ondan sonra iyi yemek çıkmazsa ben video dışı yapacağım. İyi yemek çıkınca geleceğim. Bir takıldı. Şöyle tarifi alalım. Somon fileto 210. Bir tanesi 210 diye hatırlıyorum. Evet. Pardon. Koydum buraya. Tuz. Bu ne? Karabiber. Karabiber 5 gram. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Geri gelelim. Tuz da 5 gram. Nerede tuz? Tuz mu? Ya. Toz. <laughs> Tuz değil, toz. Eker mi? Tuz alalım. 5 gram da tuz koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tava. Nerede tava? Burada. Ayçiçek yağı 10 mililitre. 10 mu? Ayçiçek yağı değil ki. Tipi o gibi duruyor. 10 mililitre. Çok az. 15'te olur, bir şey olmaz. Somon fileto. Bu değil mi? Hı. Geçen sefer burada bırakmıştık herhalde. Hatırlamıyorum ben. Atalım tavaya. Ne diyor? 60 boyunca kızart, servis et. Bu kalsın. Aha. Kapatmayı mı unutmuşuz ya? Kapattık hepsini. Hı. Diğeriyle beraber haşlayacağız, o yüzden şimdilik yapmıyorum. Hı. 1000 mililitre su koyalım. 1000 olunca çekelim. Hı, tamam, çok güzel. Şuraya koyalım. Tuz buradaymış. 20 gram. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Basıyorum şöyle.
20. Hı. Şimdi 300 patates. Dur. Şunu alalım. Yanımıza götürelim. Şey yapalım. Elimize alalım direkt. 150, 300. Tamam. Haşlayacağız. Servis edeceğiz. Tamam. Bunu da şuraya mı koyalım? Şu. Yaktık mı altını? Yaktık herhalde. Tamam. Kaçta? 5'i 5 geçe başladık herhalde. 4'ü 5 geçe. Bunun altını yakacağız. Ondan sonra da alacağız. Şu an yanıyor. Tamam. Doğru yakmışız. Bir tane de tabak alalım. Şu tabak mı? Şu tabak iyi ya. Hı. Bu tabağı buraya koyalım. 4'ü 5 geçe. 4'ü 5 geçe de bunu yakacağız. Serinin devamı gelmesi için kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Zaten bu çekmeyi düşünüyorum devamını. Öyle. Bakalım. İnşallah bundan sonra iyi bir yemek verir ya. MasterChef yazıyorsa üstte de. <laughs> 10 geçe miydi? 5 geçe miydi? 5 geçe gibi başlatalım. 12, 11, 10, 9, 8. Yeni yıl, yeni yıl. <laughs> Başlattım. Üstüne gelelim. Ne diyor? Patates falan. Somon. Ha. Buradan gösteriyor. Isındığını. Ana ısındığını gösteriyor. Bak bu güzelmiş. Her zaman herhalde standart. İyi ya. Ekstra zaman almamıza gerek kalmadı. Mobilin çıkmasını sevdim. Zaten oyunu bayağıdır seviyordum ben. Öyle. Çok ötüyor, çok güzel. Ötüyor. <laughs> Ördek gibi. Bu daha önce olacak herhalde. İnşallah iyi bir yıldız alırız. Bir yağını fazla kaçırdık etin. Değil mi? Dur bitirelim. Hadi piş artık. Ha bak 4'ü 5 geçe gibi bitti.
7 6 geçeymiş. O oldu. Bu da olduğunu varsayaraktan durduruyorum. Olmuş, güzel. Şimdi tabağa alalım. Niye alamıyoruz? Hop, alacağım. Ya yaklaş şunu al. Heh. Şimdi şunu alalım. Ekmek gibi duruyor. Ekmek mi denir? Ne denir? Patatesler de soyulmuşmuş. Bakalım kaç alacağız. Hile var ama hiçbirini kullanmıyorum. Kaç aldık? Arkadan gelen ses için kusura bakmayın. 28 aldık. İnşallah yine aynısını vermez ya. Aha tamam. Fırında balık yapacağız. Açıldı. Elmas. Burada kullanırım. Sizi bekletmek istemiyorum. Hepsi sizin için. <laughs> Bakın balık geldi buraya. Şimdi balık yapacağız. Aynen. Alabalık 200 gram al. Önce şunları bir boşaltalım. Hoppa. Bıraktım. Bu yanmış mı ya? Garip bir şey olmuş. Heh. 16 miligrammış zaten. Tınt. Ne diyor? Al. Alalım. Bir tanesi 200 gram herhalde bunun. Değil mi? Evet. Karabiber. 1, 2, 3, 4, 5. Dereotu falan var. Ne diyor? Ha, fırın tenceresi. Fırın tenceresi. Fırın nerede? Fırın, fırın, fırın. Fırın yok. Fırın tenceresi ne ya? Fırının tenceresi. Bu ne? Fırın tenceresi mi bu? Tava. Büyük tencere. Hayır, fırın tenceresini nereye koyacağız? O ayrı bir mesele. Şuradan varsa fırın tenceresi. Ufak tencere. Fırın tepsisi var. Fırın tenceresine yerleştir. Allah Allah, ben mi körüm? Kör oldum ya. Burada değil. Kapat şunu. Açılmıyor. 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 Burası musluk zaten. Çöp. Mikrodalga fırın. Allah Allah. Ya değil.
Yok ya fırın tenceresi falan. İyi. Şuradan bir ufak mufak. Büyük tencere, mutfak robotu, tava, fırın tenceresi. Büyük tencere var. O zaman fırın tepsisi. Şununla devam edelim. Tencere dedi. Tava dese diğerini alırdım. Bunu alıyoruz. Bunu fırınla diyor ya aga. Fırınla diyor. Bu ne? Hı. O zaman fırın tepsisi alıyorum ya. Yanlış yazdı orası o zaman. Ay fırın nerede onu da görmüş değilim bu arada. Hı. Nerede? Neydi? Hapşurasım geldi. Kurutulmuş dereotu. Kurutulmuş dereotu. Hı. Nerede? Hı. Ah, bir tane fazla oldu. Hı. Bir de kekik kurutulmuş. Nerede bu mu? Ney? Bayır turpu mu? Öyle bir şey mi var ya? Kekik ha. Şimdi geldik buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 standart herhalde. Her şey 5 yapıyoruz. Fırın tenceresini yerleştir. 90 kadar fırınla, bunun da sosla. Bayır turpu kurutulmuş. Tabağa aktar, sıcak servis et. Limon kes. Çeyrek iki kere böl. Tabağa aktar. Süsle. Maydanoz yapraklarını. Ha. Bayır turpu. Tamam, onu yapacağız da fırın. Bunu nereye yerleştireceğiz? Bu mu? Bu olamaz. Ya fırın yok oyunda ya. Ya fırın yoksa ben neye yerleştireceğim bunları? Ha. Maydanoz. Alo, alo, fırın yok. Fırın yok ya. Çıldıracağım. Ben mi körüm? Ya fırın mırın yok burada.
Ya yok fırın. Nereye koyacağım ben bunu? Allah Allah. Çıldırdım şu an ya. Madem öyle. Gel buraya sen. Allah. Çok güzel durmadım hamsi. <laughs> Alabalık. Başlasın 90 saniye. Olmasına yakın alırız onu ya. Sinirlendim. Bayır turpu kurutulmuş. Tabak alalım. Bayır turpu alacağız. O muydu? Servis edelim böyle. Tamam. Yere döktük. Ne kadar ayıp. Bug'a girdi oyun. Heh. Sıcak servis et. Limon kes. 20'lik yere böl. Limon limon. Sen oldun mu? Oluyorsun. İyi. Limon yok. Limon. Limon yok. Oyun bug'lı mı? Ya şuradan ekstra. Ah, videoyu tıkladım. Ha, ne oldu? Heh. Limon yok. Limon buzdolabında mı? Ha, iyi. Her şeyde bug arıyorum ben de, değil mi? O oldu değil mi? Yandı şu an. Şunu bırakalım. Kömür oldu. Hah. Gel sen buraya. Kapatalım şunu da. Madem yok biz de bunu kullanırız. Hı. Bıçak gel buraya. 20 çeyrek yere böl. Kesemedik. Hı. Böl. Tabak gel buraya. Şunların hepsini koyalım. Koyalım, koyalım. Şimdi maydanoz yaprağını süsleyeceğiz. 6 gram. İyi. Ve burada işimiz bitiyor. 1, 2, 3. Nereye bir maydanoz yaprağı nereye gitti? Hah, duruyor orada. Fırınlamadık. Tek sıkıntımız oydu. Ama fırını ben bulamadım. Bulanlar varsa yoruma yazarsa iyi olur ya.
Yapmıyorum. Yine aynısını verecek. Fırın bulmadan yapmayacağım. Allah Allah. Allah Allah. Fırın yok ya. Hani fırın? Bu mu fırın? Bu dolap. Ya fırın ocağın altı olmuyor mu? Burası fırın olması lazım değil mi? Eğilme de yok oyunda. Yok. Aa, yeni bir şey verdi. Patates. Aynısı bu ya. Patatesli şey. Ha, onu boş ver. Ben fırın bulmadan yapmayacağım. Bu mu fırın? Allah'ın aşkına. Bu şunun aynısı değil mi? Aynısı. Yok, değil. Değil, evet değil. Şu tepsi nereye sokuluyor? Onu bulalım. Dur. Az önce indirim işareti vardı. Yok muydu? Ben mi yanlış gördüm ya? Çıldırdım şu an. Bug'lı oyun. Bu sağ tarafta ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Hehe. Bug'da kaldı herhalde. Heh. Aa, bug'da kaldı. Fırlatamıyorum ben elimden bunu. <laughs> Çıldıracağım. Bug'da kaldık şu an ha. Bu arada. Ya. <laughs> Atmıyor ya. <laughs> Çıldıracağım. Aa, çöpe atsak. Hı. Çöpe de atmıyor. Harbi bug'a girdik. Bug'a girdik ya. Yapacak bir şey yok. Ben bu bug'ı ayarlayayım. Bir de fırını bulayım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize